Ben Duygu Degirmenci, e, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği'nden mezun oldum lisans sürecimde buradaydım. Yüksek lisansımı da yine aynı şekilde burada yapıyorum. Çok başarılı bir öğrenci değildim. Hatta e, lisemin ortalamasına göre çok düşük bir e, başarım vardı. Yani ortalamanın çok altındaydım. E, üniversiteye başladığımda tabii iş değişiyor. Lise biraz daha e, benim için çok etkili bir eğitim sürecimi geçirdiğim, geçirdiğim dönem değildi. Çünkü lisede bir şeyler size genellikle formüller veriyorlar. Bunları ezberlemenizi istiyorlar. Ve sınavda ne kadar çok ezberliyorsunuz o kadar başarılı oluyorsunuz aslında. Ve ben hiçbir zaman e, ezberlemeye e, odaklı bir insan değildim. Ezberleyemezdim. Bu yüzden de ortalamanın altında bir öğrenciydim. E, çok iyi ezberleyenler çok iyi yerlere de geldiler. Ben de geldim. <laughs> e, üniversiteye geçtiğimde bir şeylerin mantığını öğreniyorsunuz. Bir şeyler nereden geliyor? En basitinden başlıyorsunuz. En basitinden matematik denklemleri bile size en basit haliyle anlatılıp daha sonrasında zorlaştırılıyor. Size direkt bir formül ezberlemenizi istemiyorlar. Ya da bir fizikte ya da bir devre teorisinde. Ben de asla bir formül ezberleme taraftarı değilim. Ee, ve beyin dediğimiz şey e, bir bilgisayar gibi belirli bir limiti var, belirli bir hafızası var. Dolayısıyla e, sen her şeyi ezberler, her şeyi o hafızaya atarsan ne olacak? O hafıza belli bir noktadan sonra dolacak. Bu yüzden aslında öğrenciler genellikle son gün ezber, son gün sınavlarına çalışıyorlar. Üniversiteye daha neden? Çünkü e, son gün ezberleyip sınav bittikten sonra o ezberi artık aradan çıkarım diye düşünüyorsunuz diye düşünüyorum, değil mi? Sınavdan sonra o ezberler unutuluyor, ardından e, başka bir sınava hazırlanılıyor. E, tabii bu, şimdi üniversiteye, üniversitedesiniz artık ve e, üniversite dediğimiz şey artık bir mesleğiniz var sizin, artık kendi bir mesleğiniz var ve bunu e, kendinizi geliştirmeniz lazım. Ezbere bir yere kadar gidersiniz. Belli bir yerden sonra geliştirmek istediğinizde o ezber bilgilere ihtiyacınız olacak. Fakat o ezber bilgileri hala orada olacak mı? Orası tartışmalı konu. Dolayısıyla ben e, hep şey, e, bazı şeylerin basit hallerini kafamda tutar. E, o basit Bir mantık dizini oluşturur ve bu şekilde ilerlerdim. Bunun hep faydasını gördüm. Asla son gün çalışmadım. Derslere katıldım. Ee, başka neler yaptım? Ee, şöyle düşünebiliriz aslında. Yani tüm bilgileri kafamda tutmak yerine bir kod dizini oluşturdum, bir mantık dizini oluşturdum. Bir bilgisayar gibi düşünelim. Her şeyi kafama sokmak yerine en basit hallerine soktum. En gerekli olan kısımları aldım ve o süreçleri bir şekilde oluşturduğum mantık diziniyle ilerletmeye çalıştım. Ayrıca tabii başarılı olmanın en, e, e, en önemli yanı da şu, e, sürekli çalışmak değil, arada bir ara da vermek, arada bir o beyni kapatmak. Çünkü bilgisayar sürekli çalışırsa ne olur? İlla ki bir yerden sonra yavaşlar. E, dolayısıyla e, böyle haftada bir mutlaka bir off days dediğimiz bir boş vaktinizin olması gerekiyor. Başarılı olabilmek adına, ki daha iyi, daha hızlı çalışabilmek adına o boş vakti mutlaka kendinize tan- tanımanız gerekiyor. Ayrıca başarılı bir eğitim süreci için kendinize inanmanız gerekli. Biraz psikiyatriye girdim ama gerçekten öyle, kendinize inanmanız gerekli ve ayrıca frontal lob dediğimiz bir şey var beyninizde, burada. Tam burası, ön lob. Bu frontal lob e, yaklaşık olarak yirmi beş yaşları, yirmi beş hatta yirmi otuz yaşları arasında artık gelişimini tamamen tamamlamış oluyor, tamam mı? Ve bundan sonra artık e, bu frontal lob ne işe yarıyor? Birazcık ondan bahsedelim. Oradan biliyorlar. E, karar mekanizması frontal lob. Hayatta e, edindiğimiz tecrübeler aslında burada. Ve siz bu yaşlarda ne kadar çok tecrübe edinirseniz, ne kadar çok e, kendinizi bu konuda eğitmeye odaklanırsanız o kadar iyi olur. otuzlu yaşlardan sonra artık burası gelişimini durdurduğu için, yani daha gelişimini durdurmuyor, tamamen durdurma söz konusu değil ama artık daha yavaş bir şekilde tecrübelerden deneyim kazanıyorsunuz, daha yavaş bir şekilde bir öğrenim süreci gerçekleştiriyorsunuz. Dolayısıyla bu yaşlar çok önemli. Burayı kullanmak lazım. Ne kadar çok, çok e, tabii burayı kullanırsanız sizin için diğer e, ileriki yaşlarda çok daha faydalı olacaktır. Böyle.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, öğrenim sürecim dümdüz bir yol değildi. Kimsenin dümdüz bir yolu yok. Yani kimsenin dümdüz bir hayatı yok maalesef. Hayat böyle akışkan değil, hala da oluyor. Ee, sanırım bir noktadan sonra, evet bir noktaya kadar o zorluklardan çok isyan ettiğim, o zorluklara karşı çok pes ettiğimi düşündüğüm ama aslında pes etmeyip tekrar ayağa kalktığım süreçler yaşadım. Ee, sonrasında bunun zevkli olduğunu da farkına vardım. Çünkü belli bir yerden sonra hayat durunca Ya hayat durdu, hiçbir şey yok hayatımda, aksiyon yok, zorluk yok. E, ne yapacağım ben? Depresyona giriyorum yani, hani bir aksiyon olmalı hayatımda benim. Tabii bu süreçlerde nasıl illaki yardım alıyorsunuz, e, yardım almak zorundasınız. Ama e, öncelikle kendime döndüm. E, öncelikle kendime baktım, ben ne hissediyorum? Şu an içimde bir stres duygusu var. Bu stres duygusunun nedeni ne? Nereden kaynaklanıyor? E, önce bir kendime döndüm, özüme döndüm, düşündüm e, ve bu şekilde devam ettim. Tabii e, bazen mesela bir proje oluyor. Elinize bir biyomedikal enstrümantasyon <laughs> projesi veriliyor ya da başka bir proje veriliyor. Ve bu projenin genellikle tamamını düşünüyoruz. Tamamını düşününce işte üç hafta sonrasında onu yapmam gerekiyor, tamamlamış olmamız gerekiyor diye düşündüğümüzde ne oluyor? Tamamen içimiz stres, içimize bir stres basıyor, basmıyor mu? Basıyor değil mi? Çünkü neden? Ee, bu da aslında birazcık ders vereyim ya, dopamin mekanizması. <laughs> ee, biz ne kadar çok, yani hayat şöyle, ne kadar çok e, bir görevi tamamlarsak o kadar çok hayattan zevk alıyoruz aslında en basit anlamıyla. Bir görevi tamamladı, çok basit bir şey olsun, bir iş olsun. Diyelim ki işte e, yemeği yaptım, e, evet bundan zevk aldım, hayata artık bakış açım değişti, daha mutluyum, daha iyiyim. Böyle, böyle işliyor hayat. Ama düşünsenize üç haftalık bir proje ve bir projeyi bir görev olarak düşünürseniz bu sıkıntılı. Yani o üç hafta boyunca başka bir görev yok, herhangi bir görev yok. Tek bir görev var ve ben üç haftadır hayattan bir kez bile zevk almadım. Üç haftanın sonunda belki alırsam alırım. Dolayısıyla burada aslında bir projeyi bölümlere ayırmak önemli. Görevlere ayırmak. Öncelikle işte literatür araştırması. Ardından e, e, devrenin Proteus şeması. Burada ders şeyde veriyorum, proje <laughs> yardımda sağlıyorum. Ardından devrenin şeması, ardından işte devre elemanlarının alınması ve en son e, devrenin gerçeklemesi örneğin. Böyle teker teker görevler haline bölerseniz her ay yaptığınız görevde kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ve bu diğer adıma geçişinizi daha da kolaylaştıracaktır. Eğer sen dediğim gibi üç haftalık görevi bir görev olarak düşünürsen o görevden, o projeden asla bir zevk alamazsın. Ee, bu zorluklarla bu şekilde başa çıkabildim. Ayrıyeten bazen e, tabii ben de evet ortalamam kaçtı? üç seksen dokuzdu ve e, derslerden kalmadığımı düşünüyorsanız kaldım. E, anatomi dersinden kaldım. <laughs> O da şöyle, e, bir e, iki bin on sekiz yılıydı galiba. Tabii hayat hiçbir zaman düz ilerlemiyor. Babam rahatsızlandı. Ee, ben çok stresliydim. Kendimizi daha yeni keşfediyoruz. Bu olayların e, üstesinden gelmek çok zor. E, ve bir noktada tükendim. Kendime inancımı kaybettim. Ve e, Durdum. Mükemmel olmak zorunda değilim. Her şeyi her zaman tam şekilde yapmak zorunda değilim. Yani pes ettim. Pes etmek de bazen güzel. Pes ettim, bıraktım dersi ve diğer dönem çok yoğun bir dersle beraber, yani kaç tane biyomekanik ve anatomi, hatta biyomedikal lab'ın üç günde, üçünün aynı günde olduğu bir sınavı düşünelim. <laughs> Çok zor ve daha zor bir süreçte daha kolay bir şekilde hallettim. Bazen pes etmek de güzel. Bazen pes etmek lazım. Daha iyi ayağa kalkabilmek için o düşüşü görmek lazım ki e, o nasıl kalkabileceğimizi öğrenebilmek adına. Pes edin ya da ara verin, siz nasıl isterseniz, ama asla o yoldan vazgeçmeyin, tamam mı?